Yani etkin değerin voltmetrenin ne olduğunu kavramamız gerekiyor. Yani
One enemy remaining.
My name's Matt Buckley. Pleasure to meet you, Matt Buckley.
Despicable thugs.
Any known aliases?
No. The only hit on our forensic database is this. Both kills were made using a homemade projectile fired from some kind of improvised firearm.
Handcrafted weapons, homemade bullets used in homicides.
Spike down.
The list can't be that long.
I have a by the time I get back from having my ass kicked at the Presidential Commission.
Thank you for letting us protect Agent Keene.
Here comes the
We're not going after Wendigo to protect Keene. We're going after him to find her. Those thugs, They were wanted fugitives.
One enemy remaining.
Everyone was looking for them. Wendigo found them. If he can do that, he can find Keene. When he does, I'm gonna be there to arrest her.
Lizzie, my transport team is on site.
Last player standing.
You need to leave with them now.
Spike down mid.
Did Ressler agree to help?
My people will take you to the jet. From there, you'll fly to Quito.
Killed my
Would. I do.
Satchel out.
But not for the things I have.
Okay.
What's that?
Blessed.
Precision.
Woo!
Here comes the
Who's next? Joke's over! You're dead!
We'd like you to know that we are not tracing these calls. It's a process and ineffective.
Last player standing. Spike down A.
Killed my copy.
Sam?
Uh-huh.
We're not tracing these calls. You have my word.
Okay.
Sam, you need to tell me what your problem is.
One enemy remaining. Clutch.
Helal lan.
Ne yaptın lan?
You want to live, don't you?
Going.
Well, this is your passport. That he only penned this letter because he couldn't get through to me on the
Several
times.
Fire in the Jet's grounded. Here comes the party.
Adamlar.
One enemy remaining. Spike down. Defenders.
Lee. What?
No one enemy remaining.
The knives I have in my car with the blood on them, that blood came from a chicken that
Flawless.
Ugh. Get out of my way. Night night. Nailed it. What?
No
One enemy remaining.
What if I can get a second opinion?
On Sherwood.
The suspect is ambidextrous. Could he possibly have written those letters?
One enemy remaining. Spike down B.
What's this?
Because there are different.
Flawless. Spike down B.
We're not leaving.
Bye. Healer down.
Geçen gün maç Bind'da gördük ne olduğunu.
Ne oldu abi?
Gökte seçil mi var yoksa?
Gökte ne var?
Horror.
Here comes the party.
Spike planted.
Sedat Peker'in oğlu.
Helal.
Three for me.
Şuş, klip çıktı. Phoenix main, Phoenix main.
One enemy remaining.
Phoenix garaj. Oo, klip klip klip. T T matematik kimya var. Girmek için neden arıyorum? Rightness balını yiyeyim. Oha, klip aldım.
We spotted B.
Silahımı al, silahımı al, silahımı al.
Reloading. Yikes.
One enemy remaining.
O da orada, o da orada Jet.
Outrun me. Night night. Here.
Oy, Rightness Wordell bro. Are you Bordell? Bordell, where are you doing my game? Mo Neydi lan onun adı? Hayır hayır, Vardel değil. Adren, Andren, Andren, Andren. Andren, Andren, Andren.
Spike planted.
Plant, plant, plant.
One enemy remaining.
Şu one tap yedim. Orada.
Get out of my way.
Info verene kadar adamı gördüm.
Last player standing.
Bela attırana gay diyorlarmış. Helal. Ay, var o blastı.
Heal.
Görüşürüz.
Görüş kısıtlanıyor. Dostlarımı yok edemezsiniz. İş kafada bitiyor.
One more. In the wall.
Bir düşman kaldı.
Üç.
He was close, careful.
Buldum seni.
Nice, nice, nice.
Şu bana lazım. Yerde kal. Bakın şimdi. Bıçakla Ben isteyen gelsin.
Av başladı.
Burası. Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Plant.
Bir düşman kaldı.
Ben orada başkasına laf ediyorum aslında.
Enemy.
Hiç çalışmıyor.
Saçmalama.
Wall raised.
Arkasına pus, arkasına pus gel.
Siktir git sen o ananı sikerim ya.
<laughs> Gerizekalı. Ne güzel bir.
Yok kanki o zaman da çok kötü oynuyordu. Rightness kabul et yani.
Adam bakıyor.
Evet.
One enemy remaining.
Arkada
Spike down.
Girdi.
Bence B biliyor musun?
Spike down A.
Omen kill.
Siktirin gidin.
Çekilin yolumdan. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
altmış sekiz vurdum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
yüz dört vurdum.
Bak Station.
Spike yerinde.
Birini öldürdüm. Bir ve birini sana alırsın çünkü aim lab.
Sus be, Raze'e yüz dört.
Kazandı ki.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Mükemmel.
Sakin lan sakin. Panik yapma.
Yapma.
Oğlum niye aldın amına?
Tek tabanca.
Helal lan sana.
Ben olmasam ne yapacaksınız acaba?
Atarsan boşan YouTube atabilirim.
Advisor and has information that is critical to our plan. At first I thought it might be a
Aa, bu Phantom çok kötü ya.
Spike down B.
Site'da bir tane. yetmiş vurdum site'da.
One enemy remaining.
Şimdi bu alternatif
Ten seconds left. Spike down B. Spike planted.
Aha Faruk.
One enemy remaining.
Faruk hadi Faruk.
Spike planted.
Grounded.
Oops.
Ha.
üç, iki, bir flash attım.
Duck.
Aa jet.
Can var mı? Can can can.
Healing you.
Burada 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 burada.
Şimdi o güzel soru. X'in Güzel soru.
Gir abi.
X'in o da bak şurada bir yerde olabilir ama burada bir yerde olabilir. Yani X ben valla ben cevap anahtarı açık yani bir iki üç olsaydı onu işaretlemeye gidebilirdim.
One enemy remaining.
Şurayı unutuyoruz. N noktasının arkasında bir yer.
Ele aldık. Doğrudan doğruya bunun değişmesi
Ele aldık, ele aldık, ele aldık, ele aldık.
Last player standing.
Su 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 su.
Eksi dört çarpı iki çarpı on üzeri eksi dördün karesi.
Allah. Adam oynuyor. Efe oyunda, Efe Efe oyunda.
I've got your trail.
O şatı yakaladın mı?
Last player standing.
Onu yakaladın değil mi kanka onu? Bak o zıplayışı yakaladın değil mi? Aldım oğlum.
I'm excited to speak with them. I know you're there. And I told them about But since you're not me, you didn't receive an
Eyvallah eyvallah. Estağfurullah kanka ya. Yani babadan ba- baba benim baba komandoymuş. O da hareketleri böyle vuruyormuş askerde. Oradan gelme büyük ihtimal.
I got your backs. Just
Reloading.
See ya. Medic. Medic. Sight. Headshot.
Oğlum yemin ediyorum bu ejder tak diye kafaya giriyor.
Can't prove this. Just because you can't prove it.
Seytan! Oğlum satma.
Niye kaçıyorsun?
Oğlum on sekiz canım var, ölüyorum ben. Acil loadlamam lazım, mermim bitti. B window.
Kanka ne değişti? Beraber savaşacaktık orada ya. Biz iki kişilik orduyduk orada.
Lan mid açılıyor.
Yikes.
Reloading. Launching smoke.
Nowhere Get out of my way.
One enemy remaining.
Spike planted. Okay, time for a protein shake.
Brimstone buraya niye smoke atıyorsun kanka? O bize başlatıyor.
Your fault.
Let's strike first. It's better than having to strike
Brim çok iyi vuruştu bu arada.
Kanka hiç bize böyle şeyler deme. Sen, sen var ya taraf.
Oğlum adam uçarken havada headshot attı. A- okla.
Tamam kanka tamam. Tamam aga. Tamam aga.
Oğlum Odin çekmişsin.
Tamam aga.
Tamam Odin'le uçarken headshot at. Sana da deriz oğlum.
Yok aga.
Reloading.
Eko round'da üç kişi vurduk ama.
Oğlum izlemiyorsam diyebileceğim bir şey yok.
Tamam aga sen izle sadece aga.
Senin için iz- seni izlemek için hemen ölüyorum bak.
Revealing area.
Oh, grounded. Give me those back.
Off your feet!
Spike down. C.
Taken out. Reloading.
One enemy remaining.
I got the spike.
Right here.
You are in our way.
Oy! Mükemmel vuruş.
Reloading.
Stay in range of my stim beacon. I'll mow them down.
Ready.
Molly.
Scanning ahead.
Smoke's down.
Night night.
Sage arkandan açılan var, dikkat et.
Beni öldürmedikten sonra sıkıntı yok.
Yoru arkan gelebilir, dikkat et.
You will not kill my
El al Neptün.
Elan ne kanka?
Neptün kanka, Neptün'ü veriyorum.
Tamam bekle. Bak bu duvar açılacak. beş saniyede on kişi keseceğim. İzle.
thirty seconds left.
Ama beyler duvarın kırılması lazım değil mi? Duvar bir kırılabilir mi?
Oğlum açılmadan süre bitmesin de.
Ama beyler.
Ooh. Blocking sight.
Scanning ahead.
Enemy spotted A.
Enemy killed.
One enemy remaining.
There you are, little shit.
Yalana da bak. Yalandan kim ölmüş kanka son round. Silah almana gerek yok.
Ne diyorsun ya?
Sudden death.
Aga be.
A bow and arrow is old-fashioned, but sometimes old ways are best.